1165 tarihinde Endülüs'te doğup 1240 yılında Şam'da vefat eden ve döneminde tüm İslam coğrafyasında dolaşan Muhyiddin Arabi Hazretleri, Osmanlı Devleti kurulmadan 70 sene önce sahabe devrinden sonra devletlerin en iyisi Osmanlı Devleti'dir diyerek Selçuklulardan sonra kurulacak Osmanlı Devleti'nin müjdesini vermiştir. O bunu cifir ilmiyle Kur'an-ı Kerim'deki ayetlerden istinbat etmiş ve üstelik 1230 yılında yazdığı eserin ismini henüz ortada Osmanlı Devleti yokken ve hatta devletin kurucusu Osman Gazi dünyaya gelmemişken Eşşeceratün Numaniye Fit Devleti Osmaniye, yani Osmanlı Devleti'nde soy ağacı koymuştur. Şeyhülekber olarak bilinen Muhyiddin Arabi Hazretleri eserinde sadece Osmanlı Devleti'nin kuruluşundan bahsetmemiş, o Cenab-ı Hak tarafından kendisine ilham olunan Osmanlı devrinde meydana gelecek birçok gaybi haberleri bu eserinde yazmıştır. Hatta kendi kabrinin kaybolacağını ve asırlar sonra Yavuz Sultan Selim Han tarafından keşfedileceğini ima ile ifade etmiştir. Eserinde Sin Şına dahil olunca açığa çıkar kabri Muhyiddin'in ifadesinde Sin yani Selim, Şına yani Şam'a girince kendi kabrinin açığa çıkacağına vurgu yapmıştır. Muhyiddin Arabi Hazretlerinin bu kehanetini doğrularcasına 1516 yılında Yavuz Sultan Selim, Şam'a Osmanlı toprağı yaptığında İbnül Arabi'nin kabrini buldurur, buraya türbe yapılmasını, yanına da bir cami ve imaret inşasını emreder. Yeni içeriklerimizden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olarak bildirimleri açabilirsiniz. Bizi izlemeyi tercih ettiğiniz için teşekkür ediyoruz. Sağlıkla ve mutlulukla kalın.